Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün kariyer yönetiminin sırrı üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi bu konuyla ilgili aslında çıkış noktam biraz şu oldu. Bölümlerle ilgili yorumlara baktığımız zaman pek çok bölümde şunu görüyorum. Yani sadece bu bölüm için değil, pek çok bölümde. Ya işte bu bölüme gelmeyin çünkü bu bölümün önü kapalı. Ya da işte bu bölümden mezun işte binlerce işsiz var. Şimdi bunu bir noktada anlıyorum ve aslında neredeyse tamamını anlıyorum diyebilirim konunun. Evet, her bölüm gibi bu bölümde de çok fazla mezun var ve bu mezunların hatırı sayılır bir kısmı işsiz ya da istediği iş çalışmıyor ya da bölümün çok dışında bir iş yapıyor ve aldığı para yeterli değil, öyle diyelim. Şimdi bunların hepsinde hemfikiriz ama arkadaşlar günün sonunda aslında beklenti yönetimini doğru kurmak lazım. Şu anda Türkiye'de ya da dünyanın pek çok ülkesinde sistem bize bir uzmanlık vermiyor üniversitede. Aslında verebilir. 2 yıl ya da 4 yıl uzun bir süre ama gerçek olmak gerekirse vermiyor. Yani sizler okuldan mezun olduğunuzda neredeyse hiçbir bölümde tam manasıyla o işi yapabilir hale gelmiyorsunuz. Bu sizin sorununuz değil belki. Büyük oranda sistemin sorunu. İşte planlama doğru değil. Fiziksel ve işte okul eğitimi, akademik ve teorik eğitim bir arada doğru kurgulanmıyor. Bunların hepsinde hemfikiriz. Ama günün sonunda bir realite var ki bizim elde ettiğimiz bilgi birikim üniversitede piyasanın istediği şey değil. O zaman ne oluyor? Biz maalesef iyi bir kariyer yönetimi sahibi olamıyoruz. İşte o yüzden arkadaşlar bizim sürekli vurguladığımız konu mümkün olduğunca kendinize niş bir alan belirleyin. Yani bu bölümü mezunu olmak sizi niş bir hale getirmez. Bunu da açık söylemek gerekiyor. Bu bölümü bitirmiş olmak sizlere çok böyle aleyhülala birisi haline getirmez. Böyle bir yetkinlik katmaz. Burada sizlerin daha seçkin biri haline gelmeniz için kendinize ait, kendinize has bazı yetkinlik setlerinizin olması lazım. İşte bunun da arkadaşlar bence birkaç aşaması var. Aslında bunu puzzle gibi düşünebiliriz. Ve bunun ilk noktası bence üniversite okuyorken ya da yeni mezunken mutlaka arkadaşlar kendinize niş bir alan belirleyin, bir sektör belirleyin ve o sektörde en dipten başlayın. Paketleme bence en güzel işe öğreten kısımlardan bir tanesi. Bunun haricinde yine üretimdeki başka aşamalarda olabilir ya da bunun haricinde alsatçı bir yerse, eğer böyle alıp satan bir yerse yine orada da ürünün detaylarını görmek olabilir. Bu tarz daha aslında sizin bölümünüzle direkt ilgisi olmayan yerlerden başlayın bence. Çünkü bu size çok boyutlu düşünmeyi gösterecek. Üç boyutlu düşünme derler ya mesela, üç boyutlu düşünmeyi gösterecek size. Çünkü şu anda bence Türkiye'deki onlarca farklı sektörde gerçekten o işte yetkinleşen, kendi yetenek setlerini o sektöre bağlı kurgulayan insana ihtiyaç var.
Bunu şey olarak söylemiyorum, işte inşaat ustası, işte boya ustası, sıvı ustası vesaire demiyorum. O da, daha başka bir zanaat. Ama iş dünyası tarafından bakarsak da aslında pek çok endüstride o işi bilen, mesela yine başka bir yerden gidelim. Pazarlamacıya ihtiyaç var, satışçıya ihtiyaç var mesela. Ve şunu söyleyeyim, bugün Türkiye'de niş sektörlerle ilgili baktığımız zaman hemen hepsinde yurt içi ya da yurt dışı satış müdürleri hakikaten çok iyi paralar kazanırlar mesela. Size şunu söylemiyorum bu arada bakın, yani illa gidin o zaman bir satışçı olun, satış müdürü olun gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Hayatta direkt yani net bir alan belirlemek doğru bir hamle değil. Biraz belirsizliğe, akışa yer vermek lazım. Ama şunu söylemek istiyorum ki kendimize sektörler belirleyebiliriz. En azından bir tane sektör belirleyip oradan fark yaratabiliriz ve bölüm burada bizim için direkt bir konu değil, aslında bizi besleyen bir unsur olacaktır. İşte bunun da arkadaşlar ilk noktası bence üniversite öğrencisiyken olması daha güzel olur. Haftanın böyle 2 günü, 3 günü gitmek gibi. Ama olmuyorsa, dersleriniz size izin vermiyorsa, ki bir parantez açalım. Bence arkadaşlar dersler sizin kariyer yönetiminizde düşünmeniz gereken son şeylerden bir tanesi. Eğer bir sektörde uzmanlaşmak için okulu uzatmanız gerekiyorsa bence uzatın. Yani vize çalışmak, final çalışmak, proje ödevi yapmak asla bir sektörde uzmanlaşmanın önündeki engel olmamalı. Bunu okulu bırakın olarak söylemiyorum. Okul hala bence sosyal statü anlamında geçerli bir baraj niteliği taşıyor. Bunu kabul ediyorum. Ama okul bir engel olmamalı öte yandan. Yani kendinize bir alan belirlemenizde, bir yerde fark yaratmanızda okul bir engel olmamalı. Oradaki sosyal ortam size bir şey katabilir, katmalıdır da. Ya da okulda öğrendiğiniz bazı işte bilgiler, okuldaki işte kulüp vesaire aktiviteleri, bunlar güzeldir ve sizi besler ama doğru bir kariyer yönetiminde bölümünüzü buraya doğru kurgulamanız lazım. Doğru entegre etmeniz lazım. Evet, bölümden çıkaracağınız çok fazla ders var ve bölümde öğrendiğiniz pek çok bilgi sizin mesleğinizi direkt etkileyebilir ya da sizi besleyebilir. Ama bunu %100 oranında görmemek lazım. Yani benim sadece tek işim, tek uzmanlığım bölümümdeki derslerle ilgili olacak düşüncesi doğru bir düşünce değil. Çünkü o bölümdeki derslerin piyasada bir karşılığı yok. Akademide de yok. Yani iyi o zaman ben akademisyen olayım, burada öğrendiklerimi akademiye uyarlayayım dediğiniz zaman da yine maalesef pek çok okulda bunun karşılığının olmadığını göreceksiniz. Ve bu biraz suya yazı yazmak gibi. Oysa ki bizim şu anda ayaklarımızın yere basarak gerçekçi hedefler belirlememiz lazım. İşte arkadaşlar bu nedenle işin tüm detaylarına hakim olmak, gerek bu şu an konuştuğumuz bölüm için geçerli, sizlerin bölümünde geçerli, gerek diğer bence hemen hemen tüm bölümlerde geçerli olan bir konu bu.
Bunun süresi bence 1,5 yıl, 2 yıl iyi bir süre. Yani kendinizi sıfırdan ilerlettiğinizde 1,5 yıl içinde, 2 yıl içinde orada fark yaratabilirsiniz. Sonrasında reel sektör bilgisini dijital dünyaya taşımak. Şu anda bence Türkiye'de böyle hakikaten iş sahiplerine, patronlara para kazandıran onlarca belki sektörde ortak konulardan bir tanesi aslında insanların bunu dijitale taşımak için bir kaygı gütmemesi. Çünkü onlar zaten işin sahipleri ya da yöneticileri. Dolayısıyla onların işte LinkedIn'de paylaşım yapayım ya da Instagram'da kendimi anlatayım, TikTok'ta video çekeyim de insanlara bir bilgi vereyim gibi bir önceliği yok. Ama sizler bu dünyanın içinde yer alan insanlar olarak zaten bu dünyayla besleneceksiniz önümüzdeki birkaç yılın sonrasında ve bu reel sektör bilgisini paraya çevirmek için arkadaşlar dijital dünya çok çok değerli bir rol oynayabilir. Ve sizler de yine burada fark yaratabilirsiniz. Son noktamızsa mutlaka İngilizce olması tabii ki ve mümkünse yanına artı bir dil eklemek. Şimdi bunların kağıt üzerine çok kolay olduğunu farkındayım ama bence arkadaşlar uygulamada da yine belli bir zorluk sonrasında kolaylaşacaktır. Yani şunu söylemek istiyorum. Evet, bir sektörü biliyor olmak, bir sektörde uzmanlaşmak sizi bir yere getirir ve belki yabancı dil bilmeden de Türkiye'de de bir yerlerde yer alabilirsiniz ama ona İngilizce artı yabancı bir dil eklediğinizde, başka bir dil eklediğinizde, Arapça ya da Rusça mesela, bu coğrafya için söylüyorum, sizi o sektörde belki çok daha az yerde çalışan ama çalıştığı yerde hakikaten karşılığının belki fazlasıyla alacak olan bir kişi haline getirebilir. Çünkü arkadaşlar buna ihtiyaç var. Ha şunu söyleyeyim mesela 2 ve 3 bence burada biraz birbirinin muadili gibi. Yani 2'yi yaptığınızda çok iyi şekilde 3'e gerek yok. 3'ü çok iyi yaparsanız 2'ye çok gerek yok. Ama ikisi olduğunda zaten bence Nirvana'ya ulaşıyorsunuz. Yani dolayısıyla bence önceliğimiz bu sektörde, bu alanda, bu kariyer yönetimi sürecinde daha mikro adımlarla gitmek olmalı. Ve bunu yapmak arkadaşlar size mutlaka birkaç yıl sonrasında çok çok iyi adımları getirecektir. Dolayısıyla benim ez cümle söylemek istediğim nokta şu. Bölüme bağlı kalmayın. Bölümle ilgili işleri yapabilirsiniz ama yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü onlar sizi seçkin biri hale getirmeyecek. Burası 80 milyonluk, 90 milyon yaklaşan bir ülke nüfus olarak. Ve bu nüfus içerisinde çok fazla mezun var. Ve bu mezunların neredeyse tamamı birbirinin kopyası, replikası. Yetkinlik olarak artılarıyla eksileriyle. Sizlerin bence o diğer binlerce hatta on binlerce mezundan ayrılmanız lazım. Eğer bu konuyla ilgili arkadaşlar sorularınız varsa mutlaka yorumlara bekliyorum. Olabilir artılarım, eksilerim vesaire olmuş olabilir bu konuşma esnasında. Belki es geçtiğim, belki gözden kaçırdığım noktalar varsa onları da mutlaka yazın yorum olarak. Ben de bir şekilde görmüş olayım. Sizlerle bir şekilde bir interaktif diyalog kurmuş olalım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.